Değerli dernek başkanımız Sevil Hanım'a bir alkış gelebilir mi?
Sevgili kardeşim Metin protokolümüzü saydı. Ben sadece sayın misafirlerimiz, değerli hanımefendiler ve beyefendiler, gecemize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri aramızda görmekten çok mutluyuz. Derneğimiz sizlerden güç alarak gerçekleştirdiği bu akşamki yemeğimizde aramızda olduğunuz için şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Derneğimizin gerçekleştirdiği sosyal yardımlar için bu tür organizasyonlarda desteğinizi her zaman hissetmek istiyoruz. Çok güzel işler başaracağımıza eminiz. Bu gece bizi çok yüreklendirdiniz. Hepinizi çok seviyorum. İyi eğlenceler diliyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Ben şimdi yönetim kurulu arkadaşlarımı da tanımanız için davet ediyorum. Başkan yardımcım Metin Kurt, Saymanım Elif Hanım, Elif Gencer, Muhasip üyem Turan Orta, sekreterimiz Mehmet Akif Nuray, üyemiz Nazire Can Deniz, üyemiz Arzu Güven Temir.
Buradayız. Bir tane daha alalım. Başkan bir dakika. Buradayız. Sevil Hanım. Sevil Hanım. Bir dakika, bir dakika. Şöyle bir yönetim alalım. Buradayız. Buyurun. Hüseyin Başkan. Senin ne işin? Almıyorum. Ya bütün masayı çektim, sen yoksun abi. Alalım onu da alalım, beraber olsun. Buyurun başkan. Buyurun. Buyurun Bey. Buyurun Bey. Araya renk olsun, evet renk olsun. Hadi araya geçsin.
Artık eğleniyoruz arkadaşlar.